Çin'in yasaklı sanatçısı ve barış aktivisti Ai Weiwei, Stockholm Film Festivali'nde ülkesine etkili bir mesaj yolladı.
Hello, this is Ai Weiwei.
Merhaba, ben Ai Weiwei, Stockholm Film Festivali'ne hoş geldiniz.
Welcome to Stockholm Film Festival.
Çin'i terk etmesi yasaklanan 56 yaşındaki avantgard sanatçı Pekin'de olmasına rağmen Stockholm Film Festival jüriliği görevini üstlendi.
So I will introduce myself to you.
Han kommer kunna se de flesta filmerna, tror jag.
Hemen hemen her filmi izliyor ancak 4-5 yapımın hala daha dağıtım işlemleri tamamlanamadı.
Det är en fyra, fem stycken som vi fortfarande är i förhandling med.
O filmlerin ekibine Ai Weiwei'nin özel durumunu açıkladık.
Men distributörerna och filmbolagsägarna har visat väldigt stor förståelse för situationen med en jurymedlem som faktiskt inte får resa hit.
Ümit ediyoruz ki kısa sürede gereği yapılacak.
Så att jag hoppas att vi ska kunna lösa det.
Det kommer att vara via Skype då.
İletişim sorunumuzu Skype vasıtasıyla çözüyoruz.
Vi kommer att ha regelbundna möten och så att han kommer att vara en fullvärdig jurymedlem.
Ai ile genel toplantılar düzenliyoruz.
Vi kommer att ha samtal kring alla filmer och
Bu sayede jürinin geri kalanından hiç farkı olmuyor. Stockholm Film Festivali 17 Kasım'a kadar 180 filmin gösterimini üstlenecek.
Be happy.
Londra Rus Filmleri Festivali 7 Kasım'da Bite the Dust isimli yapımın ilk gösterimiyle başladı. Tasya Igumentseva'nın yönetmenliğini üstlendiği yapım, Rusya'nın günlük yaşamını insanların bitmek tükenmek bilmeyen takıntılarıyla beyaz perdeye taşıyor. Bite the Dust 2013 yılı Kinotaur ödülünün de sahibi olmuştu. Londra Rus Filmleri Festivali Jüri Başkanı Josh Sterling, gösterim öncesi düzenlediği basın toplantısında Rus sineması hakkında görüşlerini bildirdi.
I love Russians very much on all kind of reasons, special as a public.
Rusları genel olarak çok severim. Onlarla da hep iyi deneyimlerim oldu.
And I have some experiences there.
Rus aktörlerle çalışmışlığım var.
I was working with Russian actors and so. And then I think it's a closed country.
Dünyanın en büyük ülkesinden gelmelerine rağmen hala oldukça kapalılar.
It's the biggest country of the world, but still it's closed.
Bu da ayrıca ilginç. Ben Rus filmlerinin Londra'da gösteriliyor olmasından ayrıca memnunum.
They are looking inside. And for me, it's very interesting to see Russian films in London, for instance.
Bu inanılmaz bir fırsat, çok heyecan verici.
It's amazing. It's a big chance also.
Bu sene 7. kez düzenlenen Londra Rus Filmleri Festivali 17 Kasım'a kadar devam ediyor. Roma Film Festivali perdelerini komedi yapım The Fifth Wheel yapımıyla açtı. Yönetmenliğini Giovanni Veronesi'nin üstlendiği filmin başrollerinde Elio Germano, Alessandra Mastronardi ve Ricky Memphis yer alıyor. Yapım bu sene 8. kez düzenlenen Roma Film Festivali'nin yarışma dışı kategorisinde izleyiciyle buluştu.
Non ce la faccio più là dentro. Io devo cambiare lavoro. Quelle non sono spadriglia se ci ammazzi il toro. Chi ti dà tutti questi soldi? Andiamo alla grande, se sta mai spandì. Anzi, uno come te ci servirebbe, lo sai. Stasera parlo con l'onorevole.
Ma dove guardate? Guardate dove guarda Raja, no?
E non guarda, Regi.
But hopefully, I mean, we can provide the different groups of viewers from Rome, from Italy, from Europe, with a very contradictory program in the sense that the philosophy of a metropolitan event, a festival festa, has to be a philosophy in movement.
Umarım bu sene Roma Film Festivali'nde Roma'dan, İtalya'dan, Avrupa'dan farklı kesimleri bir araya getirebiliriz. Bu programla gerek düşünsel gerekse şehir etkinliği olarak büyük bir festival yaratabiliriz. Zaten bu etkinliğimizin ana felsefesi.
So we brought together
Zaten Roma Film Festivali'nde farklı deneyimleri, duyguları bir araya getirmek, karşı görüşleri birleştirmek istiyoruz.
opposite elements, industry and culture, entertainment, and the quest for new forms.
Merakla beklenen The Hunger Games: Catching Fire filminin de gösterileceği Roma Film Festivali'ne 14 Kasım'da Jennifer Lawrence katılacak. Scarlett Johansson, Joaquin Phoenix ve Rooney Mara'nın Spike Jonze yönetmenliğinde çekilen Her isimli film için kırmızı halıda yürüyeceği festival, aralarında Türkiye'nin de yer aldığı 30 ülkeden birçok yapımı izleyiciyle buluşturacak. Roma Film Festivali 17 Kasım'da sona erecek.
Katniss Everdeen is a symbol. We don't have to destroy her, just her image. Show them that she is one of us now. Let them rally behind that.